Bir şey.
Uyumsuz olanlar kim?
Uyumsuz olan Suriyelilerin kendi. Çünkü yapacak işleri yok bu memleket için kabul edilecek. Ahlak normları bize katiyen uymuyor. Bu ahlak normlarından anladığımız yanlış. Ben demiyorum ki onun kadını fittan, erkeği bilmem ne. O değil mesele. Yani adam, hem verdiğim örnek çok açıktır. Botla Yunanistan'a geçiyorlar. Hava şartlarından o bot batmıyor. Çok açık. Yunanlılar vuruyormuş. Fakat her şeye rağmen geçen var. İşte bu soru anlaşıldı. 550 bin böyle yetim çocuk var ortada kalan. Bunlar kayıtlı sınır ötesi doktorlara. Bunların bir sürüsü yok. Öne çocukları diziyorlar, yetimleri. O zaman alınıyor onlar sınırın ötesine ve anında organ mafyasının eline geçiyor. Şimdi bunu yapan bir toplum, bırak sen onun Beşir Esad'ını falan. Bunu yapan bir toplumla biz vatandaş olarak yaşayamayız, yaşamamalıyız. Bizim insani değerlerimiz var. Kültürel değer üzerinde konuşmuyorum, öyle saçma şeylerle uğraşmam ben. Ama bizim insani değerlerimiz vardır. Biz bir millet olmuşuz çünkü. Yani yaşadığımız asırlarda çektiğimiz çileler, şanlı şerefli, neşeli sayfalar, çok karanlık, çok karamsar, ıstıraplı, yas, matem dolu sayfalar var. İçimizde sürgünler var memleketin. Eskiden daha çoktu nüfus, şimdi üçte biri hala Kafkaslı, Rumelili falan insanlar. Böyle bir ülkede bir millet oluşmuş. Bunlar millet değiller. Suriye coğrafyası uyduruk bir coğrafyadır. Böyle bir devlet yok. Ne Roma'da ne Osmanlı İmparatorluğu'nda eyaletler vardır. Halep, Kuzey Suriye, Antioch, Damaskus falan. Bunlar mesela Libanon dediğimiz yer buraya bağlıdır, bu tarafa. Oradan ayrılmış sonra. Şimdi buradan bu Suriye'den gelen insanların her şeyden önce mühim olan kendi dinleri ve mezhepleridir. Arapça konuşsalar bile çok büyük fark eder. Bir Nusayri hiçbir zaman Arap'la kendini kandaş, soydaş, vatandaş hissetmez. Çok açık. Bir kere sığınmacılara hizmet verilmez. Preventif medicine dedikleri önleyici tıp hizmeti verilmez. Yani işte sen zayıfsın bilmem ne, işte seni alıp da bilmem ne şeyle beslenme, diyet tedavisiyle bilmem ne şey yapamaz. Sedef döküyorsun. Bunun uzun boylu tedavisiyle uğraşılamaz. Bunlar lüks şeylerdir. Başına taş düşmüş, kaza geçirmiş, haklı veya haksız bir yaralanmaya maruz kalmış. Tamam, budur. Şimdi bütün hastaneler dolu bunlarla ve böyle bir örgütlenip geliyorlar. Ben bunu anlamıyorum çünkü çok açık söylüyorum. Bu hükümet 20 sene içinde başlangıçta tıp hizmetlerinde büyük bir atılım yaptı. Şimdi kendi kestiği, beslediği güzel dalı böyle yok ediyor. Ben bunu anlamadım yani, kusura bakmasınlar. Çok olacak şey değil. Dikkatli olmak lazım. Yani alamazsınız. Bu nüfusla Türkiye'nin bağdaşması mümkün değildir.
Gönderilmeleri gerektiğini düşünüyor musunuz?
Düşünüyorum evet. Ya ne yapacaklar? Ne onlar mutlu olabilir ne ben burada.
Bir şekilde o yurduna geri dönmesi lazım. Kendi memleketini savunamayan bir kitleyle ben niye vatandaş kitlesi yapayım? Burası çok günlük güneşlik bir yer de değil. Yani yarın bir gün ben bu adamları o zaman orduya alacağım. Alabilir miyim? Olur mu öyle bir şey?
Şöyle şeyler oldu biliyorsunuz. Türkiye'de bir takım olaylar oldu.
Evet.
O olayların devamında Suriye'de olaylar oldu ve ciddi anlamda Türkiye Büyükelçiliğine saldıranlar, Türk bayrağı yakanlar.
Tabii canım, onlar her an onu yaparlar. Çocuk gibidirler. Yani bu toplumların kemikleri, bel kemikleri oluşmadığı için içinden tek tük baktığında çok zeki, çok yetenekli insanlar çıkar. Suriye'nin entelijensiyasını, münevver sınıfını ben küçümseyemem. Meslektaşlarımızın arasında böyle bir anda elle sayacağım iki parmakla parlak insanlar vardır. Kadın erkek. Efendime söyleyeyim, Şam balesi vardır ya. Yani biz burada baleyi hala uğraşıyoruz. Aldı tabii onu Merkel hanımefendi, götürdü memleketine. Tiyatro hayatı vardır, bilmem nedir. Üniversitesi öyle bildiğiniz, düşündüğünüz gibi şey değildir. Bizdeki taşra üniversitelerinin çoğunu Halep Şam cebinden çıkarır, onu söyleyeyim size. Bu çok açık bir şey ama bu demek değildir ki orası toplum olarak oluşmuştur. Toplum olarak bunlar bel kemiği yok. Yani ana ilkeleri oluşmamış. Gelir şımarıktır, ister boyuna, ister vermeyince tekrar ayaklanır. Böyle bir tuhaf bir çocuk gibidir.
Ama bir yandan da şey çok acı değil mi hocam ya?
Nedir?
Biz en kötü zamanında milyonlarca Suriyeli'yi ev sahipliği yaptık. Siz söylediğiniz sağlık hizmetinden yola, evden bütün ihtiyaçlarına kadar karşıladık.
Evet, ne oldu?
Yani bayrağımızı yakma noktasına gelmek de biraz...
Bunun acılıklarını, hani bu edepsizlik ya, güle güle gitsin, kendi memleketinde yaksın da göreyim. Kaç milyon adam %7'yi teşkil eden bir kabilenin, bir mezhebin başındaki herif Suriye'yi idare ediyor ve gangster takımlarıyla, asker değil çünkü onlar asker değiller o milisler. Onların takımıyla hepsini adam eziyor, biçiyor, öldürüyor, işkence yapıyor. Çare buraya kaçmak oluyor. Burada oturmak. Bazen gidip bayram namazını orada kılmak oluyor. Sonra bir daha gelmek oluyor. Ve burada böyle adam geçimi bulmuş. Yani memleketinse senin memleketindir. Oturursun orada. Nasıl olur da böyle bir küçük azınlık, üstelik de cahil ve iyi yetişmemiş bir azınlık seni kontrol eder? Yani senin münevverlerin herkesten evvel kaçar. Ordu mensupların hiçbir şey yapamaz. Bunu Türkiye mi koruyacak? Yani niye korusun? Yavuz Sultan Selim himaye mi etti orayı? İşgal ediverdi, bitti iş. Onu mu edeceksin bu asırda? Öyle bir şey de.